Muta nikahı, fuhuşa açılan kapı. Muta nikahı, Şia'nın kendisiyle bile çeliştiği en utanç verici konu. Allah evliliği tedbir, sadakat, aile kurma, korunma için emrediyor. Şia ise bunu saatlik, günlük, haftalık kiralama sözleşmesine çevirmiş durumda. Sonra da buna ibadet diyorlar. Gerçekten ibretlik. Soralım şimdi. Bir erkek bir kadınla bir saatliğine nikah kıyıp sonra süre bitti deyip gidiyorsa bunun adı ne? Allah'ın aile dediği bu mu? Kur'an'ın nikah diye tanımladığı şey bu mu? Yoksa bu açıkça fuhuşa dini ambalaj sarmak değil mi? Kur'an'da nikah nasıl geçiyor? Onlarla huzur bulmanız için eş kıldık. Aranıza sevgi ve merhamet koyduk. Rum 21. Şia'nın muta nikahında sevgi nerede? Merhamet nerede? Huzur nerede? Aile nerede? Bir saatlik ilişkide hangi merhamet var? Bir gecelik birliktelikte hangi sevgi var? Bu ayetle muta aynı cümlede bile duramaz. Muta savunucularına soruyorsun. Neden süreli nikah helal olsun ki? Aldığın en komik cevap, zor zamanda bir kolaylık. Peki bu kolaylığı peygamber neden sonsuza dek yasakladı? Peygamber mutayı Mekke fethinden sonra açıkça ve kesin olarak haram kıldı. Sahabe bunu biliyor, bütün mezhepler biliyor, Sünni Şii kaynakların çoğu bile bunu kabul ediyor. Ama Şia'nın mollaları, hayır haram değil diyor. Peygamberi dinlemeyip mollayı dinlemek, bu nasıl din? Bir de şu trajik taraf var. Muta nikahında nafaka yok, sorumluluk yok, sadakat yok, boşanma hukuku yok. Kadın hamile kalırsa sahibi belli değil. Çocuk kime ait? Karmaşa. Bunu hangi akıl, hangi vicdan, hangi din kabul eder? Ve en acı gerçek, muta nikahı bugün İran ve Irak'ta turistik sektör haline getirilmiş durumda. Sokaklarda muta odaları var. Bunu din diye savunan bir mezhebin haline bak. Allah'ın haramı en ağır biçimde gündelik hayata sokulmuş. Üstelik bunu yaparken de sevaptır diyerek normalleştirmişler. İnsan gerçekten hayret ediyor. Fuhşu ortadan kaldırması gereken din, Şia'nın elinde neredeyse teşvik aracı haline gelmiş. Kur'an'ın nikah anlayışını, aile kurma, güven, sadakat, emanet, Şia'nın muta anlayışını, saatlik sözleşme, sorumsuzluk, kiralık birliktelik, ruhsuz temas. Bunun adı nikah değil, meşrulaştırılmış zinadır. Adını muta koyunca helal olmuyor. Sonuç: Muta, Kur'an'ın aile düzeniyle, insanın fıtratıyla ve akılla savaşan bir uygulamadır. Ve Şia bu uygulamayı savunurken, İslam'ın en temel değerlerini kendi eliyle çökertmektedir.